Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi böyle futbol oyunu buldum. Böyle şeyler tanıyorsun. Oyunumuza başlamadan önce kanalıma bir aşağı like atmayı unutmayın. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Hemen direkt başlayalım. Bakın hop. Buradan 90'a çaktım. Ne yiyenler ne yiyen diyen ne yiyorsun diyenler diye soranlar varsa elma yiyorum. Bak duyun duyun. Canınız mı çekti? Gidin annenizden isteyin versin. Tabi evde varsa. Play. Hop. Gol be. Ama bak. Bunu asla kaçırmam zaten. Bundan ne kadar fazla para varsa sömürürüm. Ya. Neyse 53 lira topladık. Abi biz buraya oyun oynamaya geldik. Yoksa reklam izlemeye mi? Evet. Ronaldo. Ronaldo güzel oynuyor. Boy boy. Ay yanlışlıkla bu dedim kanka. Kanka kanka kanka. Al sana kanka. Hı. Bu oyun güzel ama yüklemek istemiyorum. Çünkü bir adamın telefonunda VR. Evet, evet. Abi hop leto leto. Lan! Dalga geçeyim derken ona yaşanan Ronaldo. Hepsini çalımla, çalımla, çalımla top. Gerçek hayatta böyle bir şey var. Düşünsenize. Bir tane top hareket ediyor ve siz onu bir yerlere vurmaya çalışıyorsunuz.
Roblox'ta bende bu oyun var. Bir gün çekerim ben bu oyunu. Roblox'ta var bu oyun. Lan Little Hero. Kaçıncı dakikadayız? 3. Hop. Ronaldo'yu da çalımladım böyle. Abi bedavaya girdim ha. Kaleci bir yerlerde geziniyor. Pasım ne? Ben olsam adını ya Muslera koyardım ya da Tro. Hocam. Canınız mı çekti? Gidin ananızdan isteyin versin. Bana ne? Bana ne? Ay, canım sıkıldı benim ya. Arkadaşlar dün bu arada vlog çekecektim. Çekemedim. Hem de yasakmış. Zaten izleyemezler annemler. Ve dün boğulma tehlikesi geçirdim. Evet. Yüzme kursunda boğulma tehlikesi geçirdim. Bunu yaşayan var mı? Ben yaşadım. Hem de dün. Oha, kani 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 kani. Oğlum sen ister 10 canlı ol. Ben seni gene çalımlarım. Hop. Hop. Ana kani. Tamam. <laughs> Dere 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 dere. Ay.
Oh be. Bak bak. Bara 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 bara. Bara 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 bara. Uy! <laughs> 90'a çaktım. 10. Dakikada bitireceğim bu videoyu. Uy, Adidas top, Adidas top. İşte Adidas top. Ben Adidas'ım. Hocam Adidas topu bile. Hocam Adidas top. Lan. Lan oğlum. Hop. Lan oğlum. La la la. La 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 la. La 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 la. Hoppa. Aa, direkt oldu. <laughs> Allah direkt. Ay gol. Yanlışlıkla geldi benim. Neyse neyse. Hocam ben onunkini kesecektim ya. Al sana. Hocam ben tam onunkini kesecekken o benimkini kesiyor. Hocam kendi kendiminkini kestim. Hocam o neden benimkini kesiyor acaba? Ben onunkini kesebilir miyim? Benim yerimi çalma. Ya yemin ederim ben bu oyunda böyle takılırım abi. Öldürmedik. Sonra. Hoppa, evet işte bu kadar. Hocam artık bir daha yapacak değilim. Evet. Allahu Ekber. Hocam bu gerizekalılarla mı uğraşacağım ben? Hocam ama Kaç kişinin arasından sıyrıldım lan? Kaç kişi lan? Kaç! Kaç! Benim tişörtüm nerede lan? Nerede lan benim tişörtüm? Üstümdeymiş. Ne bağırıyorum ben mal mal. Neyse espri yapmayalım. Şimdi. Hocam, hocam. Hocam ben sana Pele, Pele, Pele. Gel koçum. Sen de gel koçum. Hocam ben sana buradan da gol atarım. Bak. Hocam ama oraya uçacak bir kaleci yok dünyada. Ne kadar sert ve havadan vurursan vur, uzaya uçacak bir kaleci yok bu dünyada. Ne bağırıyorum lan ben mama? Bak bu size vuruyorsa sadece duvarın kenarına gelin. O zaman hiç kimse nah vurur, nah vurur, nah vurur. Oh be! Oh. Şu an bacağıma vuruyorum. Küfür çektim sanmayın. Neyse ya hadi. Ayağım ağrıdı lan. Cristiano. Tara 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 tara. Hocam ama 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 ama. Ama ama ama. Ama. Neyse Pele sen gel bakayım be. Sen hiç olmadın. Hocam Pele. Pele. Pele gene takıldı. O zaman ben bu kalemceyi Pele Pele. Hulu. Pele. Lan gerizekalı o zaman ben ay ay. Neyse arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Böyle videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, şöyle like atmayı unutmayın. Hadi o zaman bir sonraki videoda bye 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 bye. Lan ne oldu? Hadi bye. Bye bye.